ICTmedia TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Erkan Soylu. Bugün 2 Aralık Cuma gün özetiyle karşınızdayız. Steve Jobs ve Steve Wozniak tarafından 1976 yılında sadece 200 adet üretilen Apple-1 bilgisayarları açık artırmaya çıktı. Jobs'ın eliyle numaralandırılması dolayısıyla önem arz eden Apple 1'in satış fiyatının 375 bin dolardan fazla olması bekleniyor. Müzayede evinden gelen açıklamaya göre bilgisayar hala çalışır durumda. Vodafone Business'ın MEXT Teknoloji Merkezi'nde gerçekleştirdiği Vodafone Business Cloud Day etkinliğinde parakendeden dayanıklı tüketime, enerjiden finansa kadar pek çok farklı sektörde faaliyet gösteren kurumların bilgi teknolojileri yöneticileri bulut bilişim teknolojileri ve trendleri konuştu. İşletmelerin dijitalleşmesine liderlik etme vizyonuyla faaliyet gösteren Vodafone Business, dünyanın en kapsamlı dijital dönüşüm ve yetkinlik gelişim merkezi olan MEXT Teknolojisi Merkezi'nde Vodafone Business Cloud Day etkinliğinde gerçekleştirildi. Dayanıklı tüketim, perakende, enerji, finans gibi başlıca endüstrilerinde Türkiye'nin önde gelen kamu ve özel sektör bağlı kurumların BT yöneticilerinin yer aldığı Vodafone Business Cloud Day'de teknoloji dünyasının liderleri bulut bilişim teknolojilerini ve bulut bilişimini işaret ettiği yeni dünyada trendleri konuşmak üzere bir araya geldi. Nükleer Düzenleme Kurumu, nükleer tesis kuruluşlarının organizasyon yapısı, personelin yetkinliği ve yetkilendirilmesi gibi konulara dair gereklilikleri yeniden bildirdi. Bu kapsamda çalışanların belirli aralıklarla eğitim ve sınava tabi tutulması, sorumlulukların belgelenmesi gibi gereklilikler söz konusu olacak. Yönetmelikte nükleer tesis kurmak, işletmek veya işletmeden çıkarmak için NDK'ya niyet bildiriminde bulunan, onay almak veya yetkilendirmek üzere başvuran ya da yetkilendirilen ve düzenleyici kontrol kapsamında bulunan Türkiye Cumhuriyeti mevzuatına göre kurulmuş tüzel kişiler kuruluş olarak tanımlandı. Bloomberg HT tarafından 17 kurumun katılımıyla düzenlenen ankete göre Kasım ayı enflasyonunun aylık bazda %2,8 artışla %84,3 seviyesine gerilemesi bekleniyor. Ekim ayında manşet enflasyon %85,5 olarak açıklanmıştı. Öte yandan Bloomberg HT tarafından yayımlanan Bloomberg HT Tüketicisi Güven Endeksinin Kasım ayında %10,7 azalışla 62,4 puana gerilediği belirtildi. Böylelikle gün özetini noktaladık. Haftaya pazartesi sabah gündeminde görüşünceye dek iyi hafta sonları.